G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle makroekonomik anlamda zayıf bir gün daha olduğunu ifade edebiliriz. Dün ve bugün, e, haberleri incelediğimizde öyle çok fazla bir akış yoktu. Bugün de A B D borsaları tatil. O yüzden de piyasalarda sakin seyirler görülebilir. E, piyasaların bugüne, e, bu zamana kadarki olan sürecini incelediğimizde dolar endeksinin seksen sekiz on seviyelerinden aşağı yönlü bir baskıya maruz kaldığını görebiliyoruz. Özellikle seksen sekiz on bölgesi aylık grafikte çok önemli bir bölge, çünkü yükselen bir trendde kanalın üst noktası olarak kritik bir önem taşımakta. Bu yüzden buradan oluşabilecek tepki satışları ihtimali nedeniyle endekste bu geri çekilmeler sürpriz olarak değerlendirilmemelidir. Bu yüzden de olası geri çekilmelere dikkat etmek gerekiyor. Ama bu geri çekilmeler gerçek bir geri çekilme mi? Buna bakmak lazım. Genel anlamda baktığımızda endeks hareketlerinde yukarı yönlü bir hareketin devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Gerek kanal vasıtasıyla gerek indikatörler vasıtasıyla bunu çok, e, hızlı bir şekilde, e, görüntüle karşımızda görebiliyoruz. Genel anlamda baktığımızda, e, seksen yedi elli beş, seksen yedi altmış civarları aslında endeks açısından önemli. Eğer tepki satışları devam etmek istiyorsa bu bölgenin altına düşmesi gerektiğini unutmayalım. Tabi bu bölgenin altına düştüğü durumda direkt satışlar devam edecek demek doğru değil. Çünkü gerçekten endeksin kısa vadeli hareketlerinde önemli bölgelerden geçtiğimizi ifade edebiliriz. iki yüz saatlik üstel hareketli ortalama seksen yedi on altılardan geçmekte. Kritik bölge seksen yedi yetmiş iki ile seksen yedi elli beş aralığı, yani aslında çok önemli bir bölgede olduğumuzu söyleyebiliriz. İndikatörler kısa vadeli tepki satışlarının devam edebilme potansiyelini bize kanıtlıyor. Bu da belirli geri çekilmelerin oluşumu, e, gerçekleşebilir. Ancak bu geri çekilmelerden sonra piyasalar tekrar istediği nokta, yani tekrar yukarı yönlü bir harekete, e, devam edebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Dolar endeksinde tepki satışlarının olması, Euro dolarda, sterlin dolarda, hatta altın ve gümüşte de tepki alımlarının oluşmasına destek olabilir. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde bir yirmi üç nokta doksan seviyesine yaklaştığını, ancak bu seviyeden tekrar toparlanarak yukarı yönlü çıkış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu tutum özellikle kanalın üst noktası bir nokta yirmi dört seksene doğru olası hareketleri tetikleyebilir mi sorusunun cevabını arıyoruz. Dolar endeksindeki tepki satışının devam etmesi durumunda böyle bir ihtimal söz konusu. Ancak bir nokta yirmi dört seksen kanalın üst noktası ve satış baskısının devam edebilmesi açısından Kritik bir önem taşımakta bu bölge. Bu yüzden özellikle bir yirmi, yirmi dört seksen bölgesi önemlidir. Sterlin dolar paritesine baktığımızda Euro dolar paritesinden daha esnek bir şekilde yukarı yönlü bir tepki hareketiyle karşımızda. Ancak Euro dolar paritesi gibi bu tepki normal düşüş trendi içerisindeki bir tepki olarak algılanmalı. Bu yüzden de özellikle bu geri çekilmeler yeniden satış baskısı olarak e, kendisini hissettirebilir. bir elli sekiz seksen beş ve bir elli dokuz on beş bölgesi önemli. Özellikle bir elli dokuz on beşin altında negatif olduğumuzu ifade edebiliriz. Gerek Euro dolarda gerekse sterlin dolarda şu anki bulunduğu bölgeden daha da yukarı bölgelere ilerleyebilmesi için dolar endeksindeki tepki satışlarının devam etmesi gerektiği unutulmamalı. Ancak dolar endeksinde de mevcut tepki satışları oluşsa da yükselen bir trendin devam ettiği unutulmamalıdır. Yurt içine baktığımızda özellikle iki nokta yirmi dört otuz, iki nokta yirmi beş on gibi bölgelerin üzerinde kalma çabası var. iki yüz saatlik üstel hareketli ortalamanın üzerinde hareketini sürdürmekte. Bu da yaklaşık bir nokta, iki nokta yirmi dört otuz civarında. E, bu yüzden de iki nokta yirmi dört otuz bölgesi önemli. E, spike'ları da incelediğimizde iki nokta yirmi beş on bölgesinin önemli olduğu vurgula-, vurgulanıyor, gözüküyor burada. Bu yüzden de özellikle iki nokta yirmi beş on, iki nokta yirmi dört otuz bölgesinin dolar Türk lirası için kısa vadeli önem arz ettiğini vurgulayabiliriz. Eğer bu destek noktaları üzerinde kalabilirse kur yukarı yönlü çıkışlarını daha önceki zirve bölgelere doğru taşıyabilir. iki nokta yirmi sekiz elli böyle bir durumda hedef beklentimiz olabilecek seviyedir diyebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda yukarı yönlü önemli atakların devam ettiğini görebiliyoruz. Aylık grafiği incelediğimizde zaten çok ciddi bir yukarı yönlü hareketin geliştiğini söyleyebiliriz. yüz yirmi seviyesine doğru bir atak başlattığını zaten görebiliyoruz. Çok önemli sinyaller almıştık. Bunu daha önceki analizlerimizde sizlerle paylaşmıştık hatırlarsanız. Yukarı yönlü önemli atak devam ediyor. Bundan sonra da devam edecektir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus mevcut yukarı yönlü çıkışı destekleyen bir hükümet politikasının olması. Düşük yen, e, düşük yenin ihracatçılar tarafından hoş karşılandığını ve daha pozitif ilerlediğine yönelik açıklamalar var hükümet kanadında. Bu da düşük yen politikasının devam edebilmesi ihtimalini de güçlendiriyor. Enflasyon hedeflerini tutturabilmesi için gerekli adımları atarız diyen bir Merkez Bankası Başkanı da var karşımızda. Bu yüzden de dolar yen paritesinde yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme potansiyelinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli olarak yüz on beş destek noktası üzerinde de pozitif seyrin sürdüğünü ifade edebiliriz. Ham petrol fiyatına gelecek olursak dün OPEC Başkanı'nın özellikle panik yapmayın, fiyatlar kendi istediği doğrultusunda hareket edecektir ve düşüşlere, e, bu şekilde bir panik yapmayın tarzında bir açıklama vardı. Bu tarz bir açıklamayla yukarı yönlü bir çıkış oluşmuştu ham petrolde. Ancak yukarı yönlü çıkışlar çok net etkisini hissettiremedi. İndik her ne kadar, e, kanalı kırmış görüntüsünde olsa da diğer göstergelerin de üzerinde bir hareket göremedik. Bu yüzden de yetmiş dokuz kırk beş seviyesi üzerindeki hareketler çok kısıtlı kaldı. yetmiş dokuz seksen üç seviyesinden bir satış baskısına maruz kaldığımızı söyleyebiliriz. Genel anlamda ham petrol fiyatlarını incelediğimizde aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini söyleyebiliriz. yetmiş sekiz yirmi beş önemli bir bölge. Bu bölgenin altında negatif baskının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Kıymetli madenlere geçecek olursak özellikle bin yüz kırk altıları test ettikten sonra bir toparlanan hareket mevcut. Özellikle bin yüz seksenlerden başlayan bir dönüş gerçekleşti. Çok önemli bir dönüştü. Bu yüzden de bin yüz seksen seviyesinin altında negatif baskının devam etme potansiyelini kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli olarak baktığımızda karşımıza çıkacak ilk direnç bin yüz altmış bir bariyeridir. bin yüz altmış bir bariyerinde tekrar bir kontrol sağlanacaktır. Tepki alımları devam edecek mi, etmeyecek mi? Eğer bin yüz altmış bir geçilmezse yeniden aşağı yönlü bir baskı oluşabilir. Ancak genel görünüm bin yüz yetmiş seviyesi altına negatif olduğunu söyleyebiliriz. Gümüş fiyatlarına değinecek olursak, gümüşte de tıpkı altındaki gibi belirli bir tepki alımı söz konusuydu. Ancak on altı bariyerinin geçilemediğini gördük. on altı seviyesi önemli. Eğer on altı seviyesi altında hareketler devam ederse aşağı yönlü hareketlerini yeniden on beş seviyelerine kadar taşıyabilir. Genel görünüm on beş sevi-, on altı seviyesi altında aşağı yönlü baskıların devam etmesi beklenilmektedir. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler.